1538 yılına gelindiğinde Haçlılar şunu söylüyor. Madem ki Osmanlı'yı karşısına çıkamadık, o halde denizlerden saldırı. Çünkü Osmanlı'nın bir yerde yumuşak karnı ne? Donanma, denizler. Ve Osmanlı Haçlı Savaşı, Preveze Deniz Savaşı yani gerçekleşiyor ve Doğu Akdeniz'in denetimi Osmanlı'ya geçiyor. Çünkü bu savaşta Barbaros Hayrettin Paşa'nın üstün vasıflarıyla Haçlı donanması yakılmıştır. Yani burada bayağı bir hezimete uğradı Haçlılar. Çok pardon, telefonu şöyle uzağa koyayım çünkü mesaj geliyor. Şey mesajı. Game of Thrones'un bölümü sızdırılmış. Ben şimdi izleyeceğim. Siz geceyi bekleyin. Ha ha ha. İyi, çok iyi yani. İyi iş yapar. <laughs> Allah Allah. Ona gıcık oldum. Ona baka kaldım yani. Neyse. Evet. Barbaros Hayrettin, ya donanmamız <laughs> donanmamız çok mu iyi? Hayır. Haçlı donanması arkadaşlar daha iyi. Donanımlı. Yalnız onların <clears throat> büyük yelkenli gemileri okyanuslarda daha iyi manevra yapabiliyor. Ya bizim donanmalarımız daha küçük olduğu için Akdeniz'e uygun. Onların okyanusa uygun. O yüzden manevra yapamadılar. Manevra yapamayınca da Barbaros Hayrettin Paşa yedi onları. Onu sana söyleyeyim. Ve Doğu Akdeniz'in denetimi tamamıyla Osmanlı'ya geçti. Yani şey demek de doğru değil ama ya. İşte Akdeniz Türk Gölü oldu bana. Yani Sicilya'yı alman lazım onun için. Hadi Afrika kıyıları sende ama işte Marsilya, işte Fransa'yı alman lazım. İspanya'yı alman lazım. Yani göl olması için öyle olacak. Mesela Karadeniz Türk Gölü, tamam bir şey demedik. Zaten Karadeniz literatüre nasıl girdi arkadaşlar? Yabancı literatürde. Karadeniz'e ne diyorlar? Var mı bilen? Yani evet, İngilizcesini soruyorum efendim. Hadi bakayım biraz İngilizcenizi yoklayayım. Çok en basitten başlayarak. Evet, Black Sea doğru. Black Sea denildi. Karadeniz. Halbuki o renkten dolayı değil. Neden biz kara diyoruz oraya? Çünkü deniz suları kara kara böyle. Israrla beklemem nedir peki? Çetin dalgalar. Ha, oo. Haydar, biliyordun sen bunu.
<gasps> Karadeniz fırtınası. 53-61 Rize Trabzon. Aa. <laughs> Arkadaşlar kara renk olarak kullanılmanın yanında eski Türkçe'de yön bildiriyor. Kara kuzeyi karşılıyor. Tamam mı? O yüzden kuzeydeki deniz manasında Karadeniz demişiz biz oraya. O zaman Akdeniz ne olacak? Batıdaki deniz. Kızıldeniz ne olacak? Güneydeki deniz. Sarı deniz doğudaki deniz gibi. Yani böyle şeyleri söylüyoruz. Onu unutmayın. O yüzden de Black Sea aslında renk işte North, Nordic Sea ya da North Sea falan demeleri lazımdı ama tabii o kara black olarak geçmiş onların literatüründe. <clears throat> Ben anlatmıştım bunu size. Sanki ya da anlattım mı bilmiyorum. Bazen Çaka Beyliği'nde anlatırım. Ha, belki sen onu kaçırmışsındır. Çaka Beyliği'nde demek ki anlatmamışım. Ne enteresan. Çaka Beyliği İzmir'de kuruluyor. Yönü batıya baktığı için o denize Akdeniz deniliyor. Bu kadar basit. Karadeniz kuzeyi, kızıl, kırmızı renk güneyi şey yapıyor. Sarı da doğuyu. Orta Türklerin toplandığı yerde turkuaz, mavi. Öyle şeyleri var onun. Milli Savunma Üniversitesi sınavlarına girdiniz mi? Orada sözlüğe kalırsanız bunları unutmayın ha. Bunlar gelir. Tabii güzel söyledin Zehra. Turkuazdır yani. Hı hı. Tabii. Çıkar bunlar sözlülerde. 1540'lı yıllarda yine sonuçsuz Avusturya seferleriyle geldi geçti. Macaristan beylerbeylik yapıldı falan. Yani buradan şu sonucu çıkarmanız lazım. Süleyman Avusturya, Irak, Avusturya, Irak, Avusturya, Irak sürekli gidip geliyor. Yani buna orduyu yürütüyor koskoca. Buna para dayanır mı? Yani patinaj çekiyor Osmanlı. Viyana'da da Avusturya'ya karşı kesin bir zafer alamıyor. Safevileri yeniyor ama ne? <clears throat> O yüzden de biraz devlet mali sıkıntılar yaşamaya başladı. 1555 yılına gelindiğinde İran ile ilk resmi anlaşma olan Amasya Anlaşması imzalanıyor. Amaç şu, ya biraz duralım, biraz duralım, Avrupa'ya ağırlık verelim dedi devlet. Bu arada da yine bir İran'la mücadeleye gidilecek, Irak seferine mi ne gidilecekken Şehzade Mustafa boğduruldu. Ondan önce <coughs> Şehzade Mehmet vardı. O hastalıktan öldü. Biliyorsunuz çok sevdiği oğlu ölünce karalar bağlıyor bizimkiler. Sanki başka oğlu yokmuş gibi. İşte Mustafa'yı boğdurdu. Mustafa da işte böyle biraz tuğra çekmiş kendi adına. Sakal bırakmış. Biraz da Hürrem'in de şeyleri var yani.
Leslie Peirce diye bir kadın var. Harem-i Hümayun adlı kitap var. Eğer hocam bana bir kitap söyleyin Osmanlı haremi ile ilgili çıldırmak üzereyim diyorsan hemen yarın git o kitabı al. Şöyle yazılıyordu sanırım. Harem-i Hümayun. Yani mükemmel bir kitaptır bu. Zaten sanat eseridir yani. O Muhteşem Yüzyıl falan şeylerini ne o senaryosunu bu kitabı okuya okuya yaptı zaten yani. Onu size söyleyeyim. Alır şey ha? Pierce mi? Pierce diye mi ne okunuyor? Harem-i Hümayun adı işte L P P R C diye yazılıyor. Bir kadın bu. Harem-i Hümayun adlı kitabı. Her kitapçıda bulunmayabiliyor. Ben internetten bulmuştum o zamanlar. Şimdi var mı? Yeni baskısı yapıldı mı bilmiyorum. Mükemmel bir kitap. Yani dön dön bir daha oku. Her şeye hakkında fikir sahibi olursun. Yani haremle ilgili. Hürrem al cadı değildi. Dövdü Mahidevran'ı falan diye. Yani biraz şimdi şey yaptım, abarttım da o tarzda şeyler var. Hürrem biraz esirikli bir kadındı. Mahidevran'ı bile dövmüştü falan diye şeyler var orada tabii. Evet. <clears throat> Hatice Sultan'dır bilmem nedir orada yazıyor yani. Hürrem'in gücünden bahsediyor bu kitapta. Tabii sürekli kavga, husumet. Evet, bundan sonra mesela Cihangir diye bir oğlu daha var. O da fiziksel rahatsızlığı var onun. O da korkusundan öldü. Babam sırada beni katledecek falan diye. Kala kala iki tane körlü topal kaldı neredeyse. Beyazıt'la Selim. Ya Beyazıt cengaver falan diyorlar da o da İran'a kaçmasaymış. Ondan sonra İran'a böyle zaten can düşmanın İran senin. Büyüklü fidye falan ödüyorsun. Ondan sonra sen söyle ismini. Beyazıt'ı alıyorsun. Sonra Beyazıt eşi ve şeyini çocuklarını boğduruyorsun böyle. Dolayısıyla tek şehzade kaldı Selim. Ha, Selim de ne ala, Süleyman'ın en sevdiği çocuktu kesinlikle. <laughs> Yani o kaldı, devletin başına da o geçecek. Bir de Süleyman bu şehzadelerin problemleriyle kafayı biraz yaktı yani. Hani Hürrem de öldü bu arada. Hürrem de şey bir kadındır. Güçlü bir kadındı. Bak mesela orada yazdım oraya. Mimar Sinan bu dönemde baş mimar olarak ünlenmiştir. Ortaya koyduğu ilk eser Haseki Camii ve Külliyesi'dir. Yani Haseki kim o? Hürrem işte. Yani koskoca Mimar Sinan ilk eseri nedir? Haseki Camii ve Külliyesi. Düşünsene. Neyse işte Hürrem İstanbul'da Haseki semtini inşa ettiriyor. Haseki Camii, işte külliye, hastane, hamam, Kudüs'e de yaptırıyor bunları. Mekke-i Mükerreme'ye de yaptırıyor. Ondan sonra böyle biraz halkın sevgisini kazanmaya da çalışıyor. Çünkü halk sevmiyor Hürrem'i. Mustafa'ya kıydın, uydun o Rus cadısına falan diye böyle şeyler var. Şiirler var. Süleyman çok eleştiriliyor. Bunları da duyuyor, görüyor. İşte Mustafa'yı niye boğdurdu dersin. İşte Büyük Sultan kocadı, bize gerek civanı. Yaşlandın artık, kocadın. Hadi bırak oğullarından birine bırak canım diye Süleyman'a şey var, toplumsal baskı var yani. Esnaflar falan. O yüzden Süleyman onu boğdurdu. Hürrem öldü. O bu falan derken iyice dünyadan elini eteğini çekti ama 1560 şuraya yazmak istiyorum. Onu yazmamışız burada. 1565 yılında Malta'ya sefer emri verdi. Kendisi katılmadı tabii. Ama Malta kuşatıldı, alınamadı. Burada pek çok arkadaşlar Yeniçeri'de öldü yani. Saint Jean Şövalyeleri burada çok iyi iş çıkardılar. Bizi mahvettiler. O yüzden Süleyman da hırslandı ve 1566 yılında bir daha Avusturya'ya çattı. Bu da Avusturya'da şey gibi yani. Şamaroğlan misali. Kafası kısa Avusturya'ya sefere çıkıyor. Zigetvar Kalesi fethedildi ama bu göremedi. Orada öldü. İç organları oraya Zigetvar'a defnedilmiştir. Bal dolu sanduka içerisinde, biliyorsunuz balda saklanır böyle. Bal bozmaz çünkü naaş cesedi. Nereye? Mimar Sinan işte Süleymaniye'deki o aile kabristanına nakledildi, defnedildi. Hürrem'in yanına. Haseki olmak için erkek çocuk doğuracaksın. Erkek çocuk doğurursan hasekisin. Allah'ın sevgili kuluysan, zekiysen, erkek çocuğun varsa, eş sultanı da tavladıysan birinci kadın olursun. Birinci kadın, ikinci kadın diye öyle gider. Biraz daha artık böyle efsanevi bir hanım sultansan Hürrem gibi ya da şey gibi, ne onun ismi, Kösem gibi, padişah sana nikah kıymıştır. Artık sen hür Müslüman bir kadın haline gelmişsindir ve devlette yerin, devlet adamları nezdinde de o Hürrem Sultan mı, o Kösem Sultan mı, bırakın Allah aşkına onlar büyük kadınlar falan diye büyük saygı görürsün yani işleri abartmadığın sürece. Tamam mı?
Şuraya yarım kalmasın. Bir de tabii kronoloji bir şey değil Zehracığım. Kronolojiyi hafif parçaladık ama bunu sona getiriyorum. Yıldız atıyorum. Önemli çünkü arada şey olmasın. Hint deniz seferlerine girişiliyor bu dönem. Kanuni'nin ilk dönemlerinde Hint deniz seferlerine başlanıyor. Amaç Portekiz'in baskısını kırmak Uzak Doğu'da. Başarılı olamıyoruz çünkü gemilerimiz dediğim gibi Akdeniz gemileri şeye uymuyor. Okyanusun dalgalarını işte diyorsunuz ya hırçın Karadeniz dalgaları. Onlar o no Susam Sokağı kalır okyanus dalgalarında. Hele bir de Hindistan'da muson şeyi var, iklimi var. Büyük rüzgarlar, depremler oluyor, tsunamiler, neler neler. Düşünsene, bu, kimse öyle bir şey yapmadım, hiç araştırma yapmadım. Acaba tarih tsunamiler diye bir şey var mı? Çalışma vardır mutlaka da. Muson iklimi görülmez Türkiye'de. O sadece Hint bölgesinde görülüyor. Neyse işte bizim gemimiz mesela işte Seydi Ali Reis'in bütün donanması parçalanmış muson fırtınasında. Salak Hindistan'a kara işte çıkıyor, ölmüyor bu. Hindistan'dan Osmanlı Devleti'ne şeyle geliyor. Yayan karadan geliyor. Koskoca kaptan deryamızın düştüğü duruma bakar mısın? Yani denizcilikte gerçekten şeyiz, geriyiz yani böyle. Eseri tabii bunu eserde yazıyor işte Hindistan'ı dolaşıyor, Afganistan, İran falan derken memleketlerin aynası anlamına gelen Mirat-ı Memalik adlı eseri kaleme alıyor. Mirat Farsçadır ama Batı dili biliyorsunuz Hint Avrupa dilleri ya bunlar aslında. Çok kelimeler birbirine yakındır. Mirat hangi kelimenin arkadaşlar şeyidir? Benzeri. İşte İngilizce'deki mirror kelimesinin aslında kökü budur. Kökü demeyeyim de işte kardeşi diyeyim. Mesela ayna tabii ayna. Memleketlerin aynası dedik işte. Memalik de zaten mülk kelimesinin çoğuludur. Memleketler, ülkeler anlamına geliyor. Tamam? Memleketlerin aynası. Ama burada bir söz oyunu var. Onu da sen çöz bakalım. Yani memleketlerin aynası derken gezip gördüğü yerleri nasıl anlatmış arkadaşlar? Nesnel mi, öznel mi? Neden nesnel? Evet. Aynı, yaşadıklarını ayna tutuyordu dediği zaman Türkçe'de ne şey yapacaksın hemen? Hiçbir şey katmadan, öznel yorumlar katmadan olduğu gibi aktarmak. Çünkü bu Miratül Memalik adlı eserde ne gördüyse yazmış. Hintler Ganj Nehri'nde yıkanır. Buna inanır. İşte bu işte oradan günahdan arınacağına inanır. İneğin kutsallığına inanırlar. Bilmem ne falan. Şöyle demiyor. Bu Hintler gerizekalı adamlardır. Hiçbir şeyden anlamazlar. Bence bana göre diye başlayan cümle o zaman olmazdı. Nesnel olmazdı.
Türkçe dersi de veriyorum ya. Bıktım. Sadece tarih anlatacağım ya. Yeter artık. Nasılsa aynı parayı veriyorlar. O yüzden Türkçe hocasının işini de vatandaşlık hocasının işini yapmaktan artık yıldım yani. Gerçekten bak. Ya tarih anlatırken Türkçe anlatıyorum. Arapça anlatıyorum. Farsça anlatıyorum. Coğrafya anlatıyorum. Vatandaşlık anlatacağım inkılap tarihinde. Tabii her şeyi, her şeyi, her şeyi. Matematik hariç. Orada da zaten seçenekler ya 1'dir ya 0'dır ya kök 3'tür falan. <laughs> Dolayısıyla gerçekten bunu aldım. Belirtmedim mi sanıyorsun? Kaç kere söyledim ama bir türlü şöyle şey olmadı. İstediğim gibi bir. <laughs> Sağ ol Haydar'cığım. Hocamız demek istedin herhalde. Hocalarım, hocamız. Tarih bütün bilimlerin anasıdır. Herkesin en tepesinden bakar. Ha. Piri Reis'in eseri Kitab-ı Bahriye. <clears throat> İlk defa dünya haritası arkadaşlar bulunuyor burada. Burada da şu şey var ya böyle hani işte Piri Reis işte Amerika'yı çizmiş. Piri Reis Antarktika'yı çizmiş. Nasıl olur bu? Görmediği gitmediği yerleri nasıl resmedebilir? Şunu söyleyeyim. Çünkü gökten gelen bir emir vardı. İşte melekler kulağına fısıldadı falan. Ya bunları da hangi kafayla yapıyor, söylüyorlar ya. Gerçekten. Sincan Ülkü Ocakları bunu çıkardı zaten. Kesin ben biliyorum. Bu şeyi. Öyle bir şey yok. Portekizli denizci <laughs> şeyde altındaydı, Sincan'a gelmiş şimdi. Portekizli denizcilerin şeyleridir bu arkadaşlar. Haritaları da kolaj yaptı. Onlar da bizim dünyayı bilmiyordu, Osmanlı dünyasını. Birleştirdi. Bu kadar basit yani. Göklerden gelen bir emir olmasına gerek yok. Ayrıca şirk koşuyor bak, aslında bilmiyor. Göklerden gelen emir ya da işte şey, bu tip peygamberlik vasfıdır bu ve son peygamber Hazreti Muhammed'dir. O Allah'ın kulu ve elçisidir. Amin. Yani sen o kişiye neyse artık o sen peygamberlik yükleyerek şirk yaptığını bilmiyor musun ya? Çok enteresan. Vallahi bunlar Allah'tan korkmaz ya bu adamlar. Cehaletle ilişkilendirilemez sadece yani bence. Yani bu.